Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Bugün sizinle birlikte Mini World bölüm ikideyiz. Yani Mini World'ün ikinci bölümündeyiz. on dakika önce mini o videoyu çektim ama daha yayınlamadım. Sonra yayınlıyorum. Sonra yayınlayacağımızı düşünüyoruz. Şimdi şu anda yapamıyoruz. Bayağı bir işimiz var. Gidiyoruz eve doğru. Şu, şu güneşin güzelliğine bakın ya. Minecraft'ta kare, Mini World'de yuvarlak. Ne kadar güzel. Arkadaşlar bu arada videolar şeyler beş dakika falan gelmeye geliyor. Yani beş dakika geldiği için beş dakika yani beş dakika gelme geliyor. Her zaman beş dakika geliyor. Üf be, şuna bak. Diamond şey. Şurada diamond. Ne kadar güzel. İşte bak, bunun yapımı kolay. Bir tane yün, iki tane sopa istiyor. Sevdiğim yanı bu. Sevdiğim yanı bu. Bu arada arkadaşlar taş taş kürek yaptım. Tahtadan yapmamıştım. Yani ta tahtadan yapmadım. Şu tahta kazmayla da madene gitmiştim yani. Ve bir önceki bölümünde de şunu yapmıştım işte. Ona videodan sonra yapmıştım. Akşam oluyor be. Akşam oluyor. Keşke olmasa. Pişmiş. Bu oyunda galiba evet. Hamburger var diye biliyordum. Burger. Dışarıya çıkarken böyle yukarıdan yukarıdan aşağı pat diye kafama düştü.
Şu anda acilen odun, odun kasmam gerekiyor. Dışarıya çıkıp. Bunlar nereden geldi? Bunları kesin ben koymadım. Ben bir balta yapayım. Ondan sonra biraz şey yapayım. Tahta değil taş. Taş balta için çubuk yapmam gerekiyor. Şimdi bir tane yapacağım. Evet. Taş balta birinci sırada. Şimdi taş baltayı yaptık. Güzel bir tane de kazma yapalım. Kazma. Evet. Kazmayı da yapabiliyoruz. Yaptık. Şimdi neredeyse taş devrine geçtik. Şimdi şu ne? Üzüm öyle bir şey. Örümcek. Bak gördünüz mü? Tam da şurada. Şurada. Şu ağacın orada. Ben en iyisi evin içine geçeyim de. Sabah oldum mu? Ben size haber